Arkadaşlar merhabalar. Ben Gökhan İştipli. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçtiğimiz ders Translate ve Rotate komutlarını görmüştük. Bu dersimizde arkadaşlar Scale ve Offset komutlarını işleyeceğiz. Şimdi şöyle bir kare çizeyim. Hatta bunu ölçülendirelim arkadaşlar. Şöyle hatta 100 yapalım. Ve geldim bunu da 100 yaptım. Evet, %100'lük bir karemiz var. Şimdi geldim burada dedim ki scale komutunu tıkladım. Geliyorum çizimimi seçiyorum arkadaşlar. Bir de bunu nereden büyüteceğim? Yani bu noktadan mı büyüteceğim? Bu noktaya göre mi büyüteceğim? Buraya göre mi? Yoksa merkeze bir noktam varsa merkeze göre mi? Ben diyorum ki bu noktaya göre büyüt. Bakın. Burada kaç varsa arkadaşlar o ona göre oranla büyütüyor. Yani kat olarak büyütüyor. Mesela ben 2 yazarsam buraya, bakın ne oldu ölçüm? 100'den 200'e çıktı. Yani 2 kat aldı arkadaşlar. Referansı kaldırırsak, evet şu şekilde bakalım. 2 yazdığım için 100 iken bunu 200 yaptı. Şimdi tekrardan geri geliyorum. Tekrar scale dedim. Bu sefer arkadaşlar duplicate modunu kaldırıyorum. Geldim çizimi seçtim. Dedim merkezim burası. Gel dedim bunu 2 kat yap. Duplicate aktifken benim bir önceki çizimimi de bırakıyordu. Ama duplicate'i pasif hale getirdiğimde benim bir önceki çizimimi yok saydı arkadaşlar. Evet, scale komutunu kullanmak bu kadar basit. Şimdi offset'i göreceğiz. Hatta şunu bir daha bir geri geleyim. Buna bir de eklemeler yapalım. Evet, radius'um burada. Gel dedim. Bakın köşe seçerek de radius kırabiliyoruz. Onu da söyleyeyim. Kaç yapalım? 40'lık radius kır diye. Şimdi arkadaşlar geldim buraya offset dedim. Hangi çizgiyi offsetleyeceksem bir de şöyle bir şey var. Benim burada kurallarım da var arkadaşlar. 4 çeşittir. Birincisi sadece tek bir çizgiyi seçer. İsterse tanjant olsun, yani teğetlik olsun, isterse teğetlik olmasın. Sadece seçtiğim objeyi arkadaşlar offsetler. Ne kadar offset diyeceğim? Geldim buraya offset kısmına dedim ki 15 mm. Ben eğer ki içeri doğru offset demek isteseydim, O zaman çizgimi yani okumu çizginin alt tarafına getirip tab tuşuyla offset kısmına gelerek de 15 diyebilirim. Şimdi bunu siliyorum. Tekrar offset dedim. Geldim bu sefer ikinci seçeneği seçiyorum. Arkadaşlar sadece tanjant olan kısmı offsetleyecek. Bakın seçtim. Gördüğünüz gibi sadece tanjant olan kısmı offsetliyor. Tekrar geldim, dedim ki 15 mm dışarı doğru yaptığım için. Tekrar geldim arkadaşlar, offset'i aldım. Bu sefer de içeri doğru yapalım. 15 dedim. Onay. Gördüğünüz gibi oku çizginin ne tarafına götürsem offset'i o tarafa yapıyor. Ctrl Z diyelim. Tekrardan offset diyorum. Bu sefer üçüncü seçeneği göreceğiz. Üçüncü seçenek de şu arkadaşlar. Tanjant yani teğet olsun ya da olmasın fark etmez. Her şeyi bağlantılı olan her şeyi offsetlerim diyor. Bakın çizgiyi seçtim. Bu çizgiye bağlantılı olan bütün çizgileri offsetlerim dedi. Dışarı doğru 15 offsetle dedim. Ve geldim aynı şekilde içe doğru gel 15 offsetle dedim. Bakın arkadaşlar bu offsetleme çeşidimiz de bu şekilde. Tekrar geri geldim. Offset'i bir kez daha tıkladım. Burada dördüncü bir seçeneğim var arkadaşlar. Yalnız bu dördüncü seçenek şöyle bir şey. Buradaki bulunan 3 seçenekleri birlikte kullanılabiliyor. Nasıl kullanılabiliyor? Tekrardan ilk seçenekten başlayalım. Son seçenek şudur arkadaşlar. Çizdiğim çizgi ben orta çizgi olarak kabul ederim. Hem üstüne hem altına ya da hem sağına hem soluna offsetleme yaparım demektir. Ben sadece bu çizgiyi offsetlemek istiyorsam o zaman kaçıncı özelliği kullanacağım? Birinci özelliği. Çizgimi seçtim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yukarıda çeksem çift yapıyor. Aşağıda çeksem yukarıya doğru ikili yapıyor. Geldim taptan 15 dedim, onayladım. Gördüğünüz gibi iki tarafa da arkadaşlar offsetleme yapmış oldu. Tekrardan tıklayalım. Bu özellikleri de kullanalım. Geldim seçtim. Sadece teğet olan çizgileri offsetler. Ctrl Z ile geri geldim. Çizgiye bağlı olan, değen, dokunan bütün çizgileri offsetler diyorum. Ve seçtim. Geldi arkadaşlar. Hem içe hem dışa doğru offsetlemeyi yaptı. Evet arkadaşlar, bu dersimizde neleri öğrendik? Bu dersimizde scale komutuyla offset komutunu gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.